Fakat sonucu beklemek konusunda bu saygıyı göstermeyen ve bir takım çeşitli manipülasyonlara başvuran bazı yaklaşımlar görüyoruz. Bunlardan bir tanesini bugün CHP adayının Anıtkabir ziyareti sırasında gördük. Her vatandaşımızın ve siyasi şahsiyetin Anıtkabir ziyaretinden memnuniyet duyarız. Bu bir devlet geleneğidir. Aynı zamanda da milletimizin teveccüh gösterdiği bir gelenek haline gelmiştir. Anıtkabir ziyareti özel günlerimizde var olma mücadelemizi hatırladığımız, İstiklal Savaşı'nın zor günlerinden varlık yokluk mücadelesi vererek zaferle çıktığımız o dönemleri hatırladığımız, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve şehitlerimizin kararlı duruşuyla tarih sahnesinden silinmeye çalışıldığımız bir dönemde tarih sahnesinde varız ve bundan sonra da var olmaya devam edeceğiz şeklindeki irademizi tekrar hatırladığımız Atatürk'ün aziz hatırasına saygının ifade edildiği ziyaretlerdir. CHP adayının ziyaretinde ise buna benzer bir ziyaret yapması neticesinde ise Anıtkabir defterine attığı imzada maalesef bu saygıyı zedeleyen ve istismara yönelik bir ifade ortaya çıkmıştır. YSK kesin kararını vermedi. İtiraz süreci devam ediyor. Herhangi bir kimseye yetki ya da mazbata verilmemiştir. Ama buna rağmen CHP adayı oraya gittiğinde imzasını atarken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı diye imza atmıştır. Bu tabii ki doğru olmamıştır ve Atatürk'ün ziyaretinin ve Anıtkabir defterinin böylesi bir istismar için kullanılması da son derece saygısız bir davranış olmuştur. Dediğim gibi her vatandaşımızın ve her siyasetçinin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz hatırasına saygı gereği Anıtkabir'i ziyaret etmesinden memnuniyet duyarız. Ama bu ziyaretleri bu aziz hatıraya saygının ötesine taşırarak, biraz evvel bahsettiğim prensiplere, tarihsel döneme saygının ötesine taşırarak bir takım kişisel çıkarlar için kullanmak doğrusu saygı duyulacak bir tavır değildir ve bir istismardır. Eğer o deftere bir kişi her önüne gelen istediği makamın imzasını, istediği makamın sıfatını kullanarak imza atarsa, doğrusunu söylemek gerekirse son derece saygısızca bir iş yapılmış olur. Ayrıca bu ziyaret CHP heyeti adına yapılmış bir ziyaret iken keşke oraya imza olarak o ifadeleri yazdıktan sonra CHP heyeti diye imza atsalardı. Ama bir şahıs kendisine mazbata verilmeden, itiraz süreci devam ederken, hukuki süreç devam ederken ve kendisi halen aday konumundayken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı gibi bir imza atması oraya açık bir istismar durumudur. Ayrıca Atatürk'ün aziz hatırasını bekleyen, nöbet tutan Anıtkabir Komutanlığı'nı da kandırmak suretiyle kasten zor duruma düşürmüşlerdir. Bu son derece yanlış bir iş olmuştur. Bu şekilde bir panik atak siyasetine, bu şekilde bir istismara gerek yoktur. Yani hukuki süreç devam ederken bu şekilde bir Atatürk istismarcılığının ortaya çıkmasının dolayısıyla kınanacak bir tutum olarak görüyoruz. Telaşa gerek yok. Sürece ve sonuca saygı göstermek gerekir. Millet iradesi tecelli edecek. Görüyoruz daha seçim süreci devam ederken Twitter adresindeki profiline bazıları henüz mazbata almadan belli makamlara gelmiş gibi ifadeler koyuyorlar. Twitter adresinizde istediğinizi yazabilirsiniz. 140 karakterlik bir hakkınız vardı. Bu biraz daha arttı. Ama Anıtkabir defterini bu şekilde alel usul, Anıtkabir ziyaretini bu şekilde alel usul istismar edemezsiniz.